Merhabalar, Erhan Nacar'ın ofisinden, Ankara Şube'den ben İnci. Bugün itibariyle dört günlük bir sokağa çıkma yasağı geldi Türkiye'de. Siz yurt dışında yaşayan değerli vatandaşlarımız televizyonlardan, sosyal medyalardan Türkiye ile ilgili haberleri alıyorsunuzdur. Şu an sizlere ofiste hizmet veremiyoruz. Ofiste hizmet veremediğimiz için evlerden sizin için araştırmalar, incelemeler, gerekli işlemler yapmayacağımız anlamına gelmiyor. otuz bir Temmuz'dan önce sosyal sigortalara başvuru yaptıysanız, istenilen gün sayısı seksen yılından önce ise bir maaş, doksan yılından sonra ise bir maaş şeklinde bağlanacak. Bununla ilgili kesinlikle bizlere ulaşın. Ne zamandan itibaren işlem yaptıysanız araştırmanızı, incelemenizi, itirazınızı gerekirse yapalım. Ona göre maaşınızı yüksekten alın. Tekrar söylüyorum. bin dokuz yüz seksen yılından önce, bin dokuz yüz doksan yılından sonra başvuru yaptıysanız sıfır sıfır doksan üç yüz on iki dört yüz kırk dört sıfır sekiz altmış nolu çağrı merkezimizden ulaşın bizlere.